Var mı?
Vallahi Galatasaray'ın yüzüncü yıl maçına gitmiştim. yüzüncü yılda o dönemde de şeye denk gelmişti. Ramazan ayıydı.
Siz yüzüncü yılda şampiyon olamamıştınız değil mi?
Olamadık, olamadık.
Evet.
Ama olsun, sonradan çok olduk zaten. Hiç sıkıntı yok yani. <laughs>
Evet. Geliyorum. Ama yapacak bir şey yok dediğim gibi yani otuz beş yaşındayım. Son on senedir böyle çöktüm. on senedir şampiyon olamayan bir takımın taraftarıyım.
on sene mi? Abi kaç sene oldu?
on saymayı da unuttuk. Biz artık daha geriye gitmiyoruz. Yani on bir on iki falan <laughs> olmasın diye öyle bir. En son iki birdi. iki iki olması için seti almak üzereydik. Haber olan var. iki iki mi oldu? Güzel.
Bursa'dan gol haberi var abi.
Hanım. Hangi takım diyoruz?
Fenerbahçe.
Fener, bak görüyorsunuz ya, harikayız aslında biz ya.
Abi vallahi bak yani bütün kızlar Fenerbahçe'yi tutuyor. Ne oluyor abi?
Bunları da işte Galatasaraylı kız bulamamışlar.
Aslında Galatasaraylıyım dedi.
Türkmenistan'dan getirmişler. Hangi takımı tutuyorsunuz diye sorduklarında Galatasaray diye de tembih etmişler. Bak.
Biz kırka yaklaştık. Biz tabii deli yüreklerle falan büyüdük. Orada kuşçu vardı.
Evet, evet.
Her kuşçunun bir Yusuf'u olsun derdik.
Evet.
Meğersem benim Yusuf'um da ola ola sen oldun abi.
Kuşçu, Yusuf'um olay nereye bağlayacak merak ediyorum şimdi. Başka böyle futbolla ilgili travması olan var mı? Mesela ben bir Denizli Spor maçını söylerim abi. Uyudum bak.
Ama abi senin sayabileceğin çok maç var.
Çok tabii. Fener'e bunları yaşatanlar gün yüzü görmesinler. Ne diyeyim yani böyle <laughs> fanatik bir
Amin diye.
Abi hala hala yaşıyorsunuz ama.
şekilde.
Fenerbahçe her zaman böyle hücum oynayan bir takım. Mourinho öyle bir öyle bir teknik adam değildi yani.
Her zaman.
Aykut Kocaman'ın biraz daha Portekizli versiyonu gibiydi. E, sonuç böyle oldu.
Ya ben aşırı Galatasaraylıyım. Ya aşırı seviyorum Galatasaray'ı. Hani bak çok fazla seviyorum Galatasaray'ı.
Tamam abi olabilir. <laughs> Tamam abi sıkıntı yok.
Hani gerçekten çok fazla seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Hani böyle çok fazla hakim değilimdir. Futbolcular işte kaç para alınmış, ne olmuş, ne bitmiş vesaire falan ama gerçekten Galatasaray'ı çok seviyorum ya. İyi ki varsın Galatasaray ve